Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ömür Kaymaz. Shadow Fight iki bölümünün beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız diye sorarsanız, şuradaki, burada şu an gözükmüyor ama tutulma modundayken galibiyetler etabında oynayabiliriz. Ya da buradayken şu meydan okumada devam edebiliriz. Şimdi bir devam edelim. İlk önce burada oynayalım bence. Bu kavgada silahsız dövüşmeliyiz. Bakalım. Aa, Madman. Önceki e, şeyde Linex'in orada da vardı bu arkadaş. Bunu çok dövmüştüm o zaman. Aa, iyi, adaletli en azından. Karşıdakinde de silah yokmuş. Dövüyoruz şu an. Ilgın zaten bu. Döver gibi de bize fark etmez zaten. İmkansız döveriz biz. Dövdük zaten. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar videosu çekmek istiyor, çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre çekelim. Ha? Bir anda bug oldu orada. Bu arada arkadaşlar challenge'lar da yapabiliriz böyle, sadece yumruk, tekme sadece. Öyle. Artık dövelim bunu. Ka- otuz saniye olmuş. Bu arada arkadaşlar bilerek tutulma modunda oynuyor, oynuyorum. Büyüler yapabilmek için. Tutulma modu zaten daha zor. Artık yeter. Canımızı sıktın sen. Allah Allah. Ya abi git sen ya. Allah yoruldum ha.
Allah Allah. Git bir saniye. Abi bir adama yetmiş saniye uğraştı. Videonun yarısı bitti. Şimdi ne diyorlar? İmkansız yazıyor arkadaşlar.
N on birden her siparişinin yüzde beşi kadar puan.
Arkadaşlar kısa bir reklam girdi araya. Da arkadaşlar bak burada tutmam imkansız. Normalde ılgın. Girelim. En fazla dövülürüz. Kavgacı. Buna en son kavgayı öğretmiştik. Nasıl kavga edileceğini. Yine bakalım şimdi. Tekrar kavga öğretmemizi istiyor herhalde. Ama dövebilirim şimdi, imkansız. Elimizdekini şeyden almıştı hatırla, hatırlarsanız. Ee, dövüşten almıştık. Bir de özel gücü de var. Güzel oldu. Bu arada adam şaka maka dövüyor. Ay güzel vurduk ha. Hadi dövdük. Aynen. Üç, üçlü combo yapmışız. Arkadaşlar bu arada e, videolar güzelse söyleyin. Hit. Blok, bloklayıp duruyor ya. Güzel vurduk bak. Abo. Arkadaşlar. Bir vurdu. Biraz sesini kısayım şunun. Yoksa benim sesim duyulmayacak. Ya abi. Hayır hayır hayır. Vur vur vur. Ah be. Dövdü ya. Arkadaşlar bu modda oynamayalım o zaman. Su modunda şu an. Ya da güçlendirelim adamımızı. Arkadaşlar Hermit'in korumasını dövmeye çalışacağız şimdi. Bunu dövmedik ama. Evet arkadaşlar. Ben bu Hermit'in korumasını dövmeye çalışayım. Ee, ona göre videoyu bitirelim arkadaşlar.
Buffalo. Galiba dövecek. Çünkü az önce denemiştim de. Ama tutulma modunda denedim bunu. Bu modda denemedim. Tutulma modu daha zor ama eğlenceli. Arkadaşlar şu yer altına da bir bakacağım. Her bölüm bitirdiğimde yer altında bir tane boss'u öldürelim. Hadi artık. Ay. Yavaş. Uf. Ya eğileceğim diye yanlış tuşa bastım. İyi biz vurduk en azından. Ah be. Neredeyse dövüyorduk zaten de. Şu şey attığından bizde yok hala. Açılmadı. İyi hit vurduk. Ay. Çok kötü vurdu ya. Başım ağrıdı. Arkadaşlar bu bölümümüz bu kadar olsun. Bir sonraki bölüme Buffalo'yu dövmeye çalışalım. Ee, beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.